Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber TikTok videoma nasıl hazırlandığımı göstereceğim. Bugün bir TikTok videosu çekeceğim. Neden böyle bir video çekiyorum da yani YouTube'da o kadar konu varken ben neden bunu çekiyorum? Çünkü arkadaşlar hem TikTok'a hem Instagram'a hem YouTube'a üçüne birden video yüklemek benim için çok zor oluyor. O yüzden böyle ikisini birleştirip hem YouTube'a hem de TikTok'a bugün video yükleyeceğim. Instagram'da bir şeyler yaparız artık. TikTok videomu falan yükleyebilirim. Şimdi hemen kombinimi göstereyim. Üst olarak şöyle bir ceket tercih ediyorum. Atalım. Alt olarak diyorum ya. Ceketin üstüne de şöyle deri bir elbise tercih ediyorum. Bakalım işte oraları beraber ayarlarız. Evet arkadaşlar şu an giyindim. Şu gözlüğü çıkaracağım tabii makyaj yaparken. Saçlarımı öne atacağım. Ne oluyor? Saçlarımı tarayacağım. Bir de şöyle korkunç bir makyaj yapacağım. Şimdi hemen makyajımıza geçelim. Şu an makyaj yapacağım yere geldim arkadaşlar. Şu an biliyorum ışık acayip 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 kötü ve yüzüm de çok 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 çirkin duruyor. Ben hemen bu görüntüyü güzelleştirmek için bir pamukla yüzümü sileceğim ve makyaja başlayacağım. Tabii makyajların yarısını keserim ama yani size gösteririm makyaj yaptığım kısımları. İlk olarak şöyle bir pamukla yüzümü temizliyorum. Bu arada arkadaşlar sizlere çok fazla bakamayacağım çünkü karşıda ayna var ve ben aynaya bakarak yapacağım. Şu şekilde temizliyorum arkadaşlar. Ben hemen makyaja geçeyim. Şu an makyaj kutumu aldım ve <sighs> nazar değdi. Yüzümün rengini açmak için şöyle bir pudra kullanacağım. Bayağı gitti şu an. Şu şekilde yanaklarımı iyice sürüyorum. Böyle arkadaşlar <laughs> TikTok videoları çekmek kolay olmuyor. Hatta her gün bir video yüklüyorum. O videoda güzel olsun. Burnum beyaz oldu ama zaten yüzüm öyle çok normalden bir makyaj olmayacak. Yani ruh gibi olsam iyi olabilir. Yani şu an bayağı evet beyaz oldu ama zaten normal bir makyaj olmayacak. Korkunç bir makyaj olacak. Şimdi gözlerimin altına şöyle çizgi çekeceğim. Bu da şu şekilde. Ay nasıl çekeceğim bilmiyorum şu an. Böyle yarım yamalak kalmasın. Pennywise gibi olacak. Bakın mesela şu an bu şekilde durdu.
Şununla orantılı çekmeye çalışacağım. Şu an <laughs> ay Allah'ım düşüyorum tabureden. Şu an bu şekilde gözüktü. Şöyle size de göstermeye çalışayım. Şu şekilde tam üzerinden geçeceğim. Şu an bu şekilde gözüktü ve şurası biraz yarım kaldı aynen. Tamamdır. Şurası. Okey bence ya. Sıkıntı yok. Şimdi biraz yanaklarımın şurasına birazcık allık süreceğim. Allah'ım, lavabodan korkuyorum tabii tabii. Bir yerden böyle korkunç bir şey gelecek gibi. Bu şekilde kullanıyorum. Bakın şu an şu şekilde bir görüntü oluştu. Ben hemen göz makyajımı da tamamlayayım. Video çok uzayacak. Evet arkadaşlar, şu an makyajım bitti. Biraz değişik oldu şuralar falan. Oralarda bayağı bir zorlandım. Eyelinerım cidden rezalet. Ama şu an böyle <laughs> yapınca cidden korkunç oluyor. Şimdi ben direkt saçlarımı tarayacağım. Saçlarımı da taramak için direkt böyle bir pofuduk tarağı kullanıyorum. Yani fön tarağı. Saçlarım biraz böyle pofuduk pofuduk görünsün korkunç olması için. O yüzden normal tarak kullanmadım. Ay kahküllere bak. Şöyle hemen düzelteyim. Arkadaşlar videonun devamını çekemeyeceğim. Ha. Buradan sonra ikinci, yani bu siyahi kötü kız olacak. Video iki bölümden oluşacak yani. İlk olarak böyle kötü kız olarak girişeceğim. Sonra bir böyle yapacağım, tatlı kıza dönüşeceğim. İşte o tatlı kız makyajını yaptığım kısmı ve kıyafetleri çekemeyeceğim. Eğer öbürkü videoma 20 like geldiyse dediğim gibi o videoma 20 like geldiyse işte öbürkü videomda, bundan sonraki çekeceğim YouTube videomda TikTok hesabımı veririm. Oradan zaten videomun devamını izleyebilirsiniz. Zaten çok az videom var. 2 videom falan var. Bu da 3. videom olacak. O yüzden bulmanız çok da zorlaşmayacak. Ama 20 like geldiyse yoksa vermiyorum. Yani vermezsem bunu şöyle böyle demeyin. Çünkü 20 like gelmesi lazım. Bunu unutmayın. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Ben birazdan TikTok çekeceğim. Dediğim gibi işte o video 20 like geldiyse diğer videomda haber vereyim. Çünkü bakmayı unuttum yani, üşendim bakmaya. <laughs> 20 like gelirse diğer videomda TikTok hesabımdan bu kılık kıyafetle çekeceğim videoma bakabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Öpemiyorum. Rujum var. Görüşürüz. Videomu beğenmeyi unutmayın.